Ama bizim sabahımız, akşamımız, öğlenimiz siyaset. Neden?
Mevzu bahis vatansa hepimiz ölelim, hepimiz ölelim. Makamsa hepsi ölsün.
Başka ülkelerde yapılan şeriatla bu ülkede yapılacak olan şeriatı bir kere görmeden böyle bir yorum yapamazsın.
O zaman ne diyoruz? Ben Kemal geliyorum.
Karşıt fikirlerde olmamız aslında bizim memleketimizin güzelliğini gösteriyor. Yani. Şimdi bir şey söyleyeceğim, özür diliyorum. Şu saatte burada bu kadar insan bu mikrofonun etrafında toplandıysa, toplandıysa neden dolayı biliyor musun? Ben şu anda Avrupa'nın bir ülkesine gitsem, mikrofonu alsam bu saatte kimse gelip buraya siyaset konuşmaz. Japonya'da kimse gelip siyaset konuşmaz. Umrunda değil. Adam önümüzdeki haftanın... Birlik değil.
Birlik.
Hayır abi, hayır. Hayır hayır. Bir, abi birlik değil. Bak birlik değil. Ben tiyatroya gitmek istiyorum. Ben müzik dinlemek istiyorum.
Ama
Ben dizi seyretmek istiyorum. Ben kitap okumak istiyorum. Ama bizim sabahımız, akşamımız, öğlenimiz siyaset. Neden? Problemliyiz onun için.
Bak bunu sebebini söyleyeyim sana.
Anlatabildim mi?
Bunu
Abi böl, parçala, yönet. Siyonizme, emperyalizme karşı sen duramazsan, bölücülere karşı dik duramazsan, sağcı solcu kavgasını bile bu ülkede başlatıp milleti birbirine düşürdülerse ve bizi de böyle
bir dakika. Bunu bak biz bir şey diyeceğim. Bak abi
Yapanlar da siyasetçiler.
aşıladılarsa, ablacığım ben de size diyorum ki bizi böyle aşıladılarsa bizim böyle adlandırmamız gayet
bakın.
Bak kardeşim.
normal. Sağcı solcu diye bir kavram yokken biz kendimiz bunu yarattık. Bir kere bizim milletimizde genel manada bir bu sıkıntı abi.
Kardeşim sağcılık solculuk bitti zaten, kalmadı.
Bitti aynen öyle.
Bak bir şey söyleyeceğim, çok
İşte artık
Kalmadı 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 bak.
özür dilerim.
öyle bir şey
Şimdi bir
Kalmadı.
bırakmadılar zaten abi.
Hayır kalmadı.
şey söyleyeceğim abi.
Güzel ama güzel, bence güzel.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çok hepimiz iyi insanlarız.
Evet.
Araya giren üç beş çakal bizi güzel bir karma çorma böyle güzel karıştırıyor, şey yapıyor, kaçıyor. Bunun amacı ne mesela? Bizim onları dışlamak, fırsatlara izin vermemek.
Eyvallah.
Biz bunu istiyoruz.
Eyvallah.
İşte C H P'miş, AK Parti vicdanına göre, vicdanına göre Müslümanlığı azaltmayacak. Halkına destek verecek. Bu fiyatları uçurmayacak. Bir dakika, sözümü bitireyim. Sözümü uçurmayacak ve her şekilde hiçbir şey kanuna göre olacak. Çünkü yirmi sene önce kimse dışarı çıkamıyordu. Kimse. Ve mafyalarda herkesi bıçaklıyordu. yirmi sene önce.
Kim çıkamıyordu ya?
Kimse çıkamıyordu.
Bir saniye abi.
Altıdan sonra kimse çıkamıyordu.
Abi nerede yaşıyorsun?
Nerede? Nerede çıkamıyordu?
doksan dokuzdan önce. Benim söylediğim otuz sene önce.
Nerede? Nereye çıkamıyordu?
Hiçbir yerde çıkamıyordu. Mafyalar çok vardı.
He?
Bir dakika, bak, bana ver şimdi. Ben Trabzon kardeşim.
Kaç yaşındasın?
Mafyalar çok o zaman.
Kaç yaşındasın?
otuz dört. Benim abim söyledi ve abim de altmış dört.
otuz dört. O, o on yaşındaki günlerden bahsediyorsun sen.
O civarı. Eskiler çok sıkıntılıydı.
He, o civarda. Bir dakika şimdi ben, sen mi daha iyi bilirsin ben mi? Benim yaşım altmış.
He sen, he, sen görmüşsündür.
He?
Sen görmüşsündür.
Nasıl çıkamıyorduk sokağa ya?
Doğru düzgün çıkamıyorduk.
Sen şimdi kızını salabilir misin gece saat on birde, on ikide, onda?
Benim demek istediğim eskiden eskiden mafyalar mafyalar çok dolaşıyordu.
Dışarıya tek başına salabilir misin? He?
Beşten sonra bize de ki hadi kaybolun eve gidiyordu.
Şey diyeceğim. Abi.
Eski çok farklı.
Aa, bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim. Çok çok kısa bir
Tamam.
Şu an mafyadan hayatın, hayatına ne geldi abi?
şey diyeceğim. Abi bir dakika.
Başına bir şey geldi mi senin?
Bir dakika.
Senin başına bir şey geldi mi?
Benim abimlerim geldi. Geldi. Hepsi cezaevinde.
Malın oldu mu abi? Senin malın oldu mu abi?
Hala geliyor. Çok kısa bir şey diyeceğim.
Eskiden
Mafyadan, mafyadan fakirlerin başına bir şey gelmez.
Çok zengin oldu mu?
Abi bak bir dakika, çok kısa bir şey diyeceğim. Bak ben Kayseri'den geldim. Kayseri'deyim. Ben bu saatte dışarıda olamam.
Ben de olamam. Ben burada bile olamıyorum abi.
Ben bu saatte olamam.
Beni annem dır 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 arıyor. Niye
Aynen.
ondan
Niye
biliyor musun?
bahsetmiyorum.
Ar- bak yanımda sevgilim var, arkama bakıyorum her dakika.
korkuyorlar çünkü.
Tamam.
Öldürülmemek için, kadınlar gibi tecavüz edilmemek için.
İşte ben de ondan bahsediyorum.
Öldürülmemek için.
Demek ki hala var. Bizim güvenliğimizi sağlayamıyorsa eğer.
Benim adaletimi sağlayamıyorsan ona oy verenlerin suçu.
Aynen.
Aynen öyle.
Senin adaletin ne sağlayamıyor abla?
Katılıyorum buna.
Benim adaletim, benim
Güvenliğimizi,
Arkana bakarak
güvenliğimi
Adalet değil,
yürüyemeyeceğin ne oldu senin?
güvenliğimizi.
güvenliğimizi sağlayamıyor.
ne oldu mu?
Tam güvenliğini sağlıyor.
Kaç tane kadın, kaç tane kadın katledildiğini biliyor musun?
Ya üç beş tane çakal yüzünden herkesi
Şimdi,
Kaç tane kadın
Ya
eleştiriyorsun ama.
şimdi bak ben evet.
abi lütfen.
katledildiğini?
Onları Allah kahretsin.
Şimdi size şöyle bir şey
Onlar
O üç beş çakala
söyleyeyim.
insan değil ki ama.
verilen
Ya sana
Onlar insan değil o
cezaya bak sen.
çok kısa
zaman.
O üç beş çakala verilen
bir şey söyleyeyim abi.
Bak herkesi aynı kişiye karşılama.
cezaya bak.
Ee, sen erkek misin?
Abi bak sana çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Sen erkeksin. Sen no Kadir Şeker'i bilir misin?
Sen az önce konuşmayı siyasete getirdin değil mi? Şey, e,
Kadir Şeker'i bilir misin?
Kadir Şeker'in olayını sen biliyor musun?
İslam'a da getirdim. Evet.
Kadir Şeker'i bilmiyorsun.
Abla
Kaç yaşındasın?
Tamam.
araştırmamışsın bak.
on dört yaşındasın.
Şimdi benim kendi fikrimi söylüyorum.
on dört yaşındasın. Şu an bu mikrofonun önünde siyaset konuşmaya geliyorsun.
Müslümanlık gittikçe azalıyor. Benim amacım
Abi bak bir
Doğru mu?
bunu dur demek.
Doğru.
dakika, bir dakika, bir dakika.
Buraya niye toplanıyorsun? İnsanların bağırışmalarını izlemek için mi?
Ee, siyasi liderlerin görevi
Evet. O zaman bence
Ablacığım.
Müslümanlığı yaymak değil.
inanılmaz derecede hemen kitap okumalısın.
Siyasi liderlerin görevi bu değil.
Hemen sen şu an Türkiye'de yaşıyorsan gündemi bilmelisin.
Artık bunu bir fark edelim lütfen, rica ediyorum.
Tamam.
Çünkü on, on dört, on beş yaşında
Bakın ben demek istemiyorum.
Siyasi bak
üç beş
insanlar bile ağlıyor paraları olmadığı için, eğitim ücretleri ödenmediği için,
siyasi liderlerin görevi bizim sağlık, barınma, güvenme, adalet
her şey.
yanında bir su almak için
bunları sağlamak.
Tamam.
ben
İslam değil.
Tamam.
çalışıyorum, okuyorum.
İslam değil. Ama şunu kastediyorum.
Su olmuş beş lira.
İslam'ı azaltırsa sıkıntı
Benim dilim damağım kuruyor, su alamıyorum.
İslam'ı
büyüyor.
Ee, sen aynı düşüncedeyiz o zaman.
azaltan, senin dinin sana benim dinim bana değil mi?
Sen bu elleri görüyor
E,
Evet.
musun abla?
Ee,
elhamdülillah sen de ben de Müslümanız.
Görüyorsun değil mi?
Emeğinin karşılığını alabiliyor musun?
bunu e
Alamıyoruz abi.
Heh.
tamam zaten aynı yerdeyiz diyorum işte sana.
He işte aynı yerdesiniz.
Evet.
Aynı yerdesiniz.
E ona da aynı şeyi
Biz
Bunun gibi bir genç,
söylüyorum.
sokakta müzik yapıyoruz mesela.
bunun gibi bir genç şu anda evinde rahatına bakıp
Aynı şeyi söylüyorum zaten.
Ben bırakmam.
yan gelip yatması lazım.
Ben bırakmam. O zaman neden bizim siyasi liderlerimiz İslam'ı devam ettirmeye
Biz mesela sokakta müzik yapıyoruz. Polisler, zabıtalar geliyor ki
Tamam aynı şeyi
çalışıyor?
kalkın buradan.
söylüyorum.
Ya şu
Ne
Başka yere.
Karıştırıyor oraya.
hiçbir şeye saygıları yok canım benim.
abi karıştırmaması gerekiyor zaten.
Ne müziğe, ne hiçbir şeye.
İşte ben de onu diyorum işte.
Bak din bir halkın ve şu anki iktidar bu afyonu çok güzel kullanıyor.
İnsanlar mutluluğa, özgürlüğe, müziğe, sanata aç. Bunları yapabiliyor musun? Sen müzik çalıyorsun, ben de müzik yapıyorum okulumda. Dışarı çıkıp üç saat, üç saniye çalsan hemen zabıtalar geliyor.
Evet.
Şimdi
Si- an- aynı
Burada
eski, eski
yerdeyiz
çalmadığımıza
şeylere göre
yani.
rağmen polis bizi kaldı.
E, öyle zaten.
şimdiki şeylere göre arada çok fark var. Bir
Sanata
Abi
değil.
saygıları yok, müziğe saygıları yok.
eskiyle karşılaştırma.
Tamam işte bak demek istediğimi anladın mı?
Ben de sizi anlıyorum yani. Aynı yerdeyiz zaten.
Yani bunlar bizim...
Şu an iki bin yirmi üçteyiz.
Tamam.
Peki teşekkür ederim.
Ne oldu iki bin yirmi üç diyorlar. Ne oldu iki bin yirmi üç?
Onlara çok ayrı. Burada tartışma.
Ne demek? Aynı yerdeyiz yani.
Ne olmadı abla? Senin hava sanayin, hava savunma sanayin, senin abla senin, sizin bir kere siz
Abicim bak bunu zaten yapması gerekiyor, rica ediyorum.
Hepsini yayınlıyorum.
yapması gerekiyor değil. yirmi sene önce neden senin temelin yoktu da yirmi sene önce senin ne temelin vardı abla?
Var ya ya Atatürk bu fabrikaları kurdu ya, lütfen rica ediyorum.
Bana anlat. Ne fabrikası bana say tam de ki şeker fabrikası diyorsunuz, onu niye kapattı?
Teyyare fabrikası kurdu bak, teyyare fabrikası kurdu, şeker fabrikalarını kurdu.
Şimdi onlar, şimdi siz beni dinleyin ablacığım. Bu fabrikalar şu an,
Kapatıldı, sonra teyyare fabrikamız traktör fabrikasına çevrildi. Evet
şimdi ben de size
Bahçeli yirmi beş
devam et.
şöyle bir şey anlatayım.
senedir. Bahçeli de vardı o zamanlar.
Aynen Bahçeli de vardı.
Bahçeli'yi savunuyorsunuz yalnız o dönemde yirmi sene önce dediğin dönemde Bahçeli de hükümetteydi.
Size şöyle bir şey yirmi sene bundan otuz sene öncesinde darbeyle başa geçilen adamlara ne Bahçeli, ne
Yani o kadar kolay değil bu işler.
Bak kardeşim benim.
Abicim yurt dışından geliyorum ben.
Başbuğ, ne Kemal, ne Deniz Baykal, kimse
Buyur abi.
Almanya'dan
karşı
Bir saniye,
geliyorum.
çıkamıyordu abi.
bir saniye.
Bakın o kadar seçim orada gördüm.
Şimdi abimizi dinleyelim lütfen.
Aynen.
Lütfen.
otuz e, senedir Almanya'da kalıyorum. Orada seçimler oluyor. Çok sakin geçiyor. Gençler tiyatroya gidiyor. Spor kulüplerine yazılmış. Ee, buradaki gençler neredeyse birbirini yiyor.
Şimdi ben şu saatte Almanya'da bu saatte böyle bir Siyaset konuşmak için mikrofon uzatsam gelir mi insanlar?
Hayır, hiç ilgilenmez gençler.
Neden gelmezler?
Zaten kesinlikle öyle.
Adam eğlencesine bakıyor. Niye konuşayım ki siyasete?
Üniversitesine gidiyor, hakkını alıyor.
Gider oyumu koy.
Yani gençler çok yazık. Burada dinliyorum mesela.
Ya.
Çok üzülüyorum.
Yani biz problemliyiz. O, o açıdan geliyoruz.
Ya biz problemi değilse siyasetçiler gençleri bölüyor. Bakın demin dinledim genç arkadaşı. Bilmem şu parti sağcı, şu sağcı, şunlar sağcı değil veya sağ sol diye ayrım yapıyor. Almanya'da böyle bir şey yok mesela.
Şimdi ben genç kardeşime, ben hepinizi seviyorum ha. Yani sevmemek anlamında söylemiyorum. Sana bak, benim yaşım altmış. Tavsiyem kitap oku ama tek taraflı okuma. Farklı alternatifli karşılaştırarak oku. Ondan sonra mutlaka bak fikirlerin, ben şimdi altmış yaşındayım. İnsanın hayatının devrelerinde fikirleri değişebiliyor. Anlatabildim mi? Mesela yirmi yıl önceki düşüncemle şu anki düşüncem aynı değil. Tamam mı? O açıdan söylüyorum. Bir de gençlere şu şeyi söylemek istiyorum. Hani biz yaşlıyız ya. Yaşlıyız ya. Gençler yaşlıların aptal olduklarını sanırlarmış. Ama ama yaşlılar gençlerin aptal olduklarını bilirlermiş. Neden? Tecrübe. Çünkü ben senin yaşadığın yaşı yaşadım ama sen benim yaşadığım yaşı yaşamadın. Aptallık orada şey anlamında.
Abi ben şu an anladım.
Anlatabildim mi?
Ben size saygı duyuyorum.
Anlatabildim mi?
Tabii ki şu an burada hani gerçekten bir şeyler
He. Yoksa fikir vermek adına söylüyorum. Karşıt fikirleri konuşurken de seni rencide etmek, tenkit etmek anlamında değil.
ben sizi anlıyorum. Tamam, sıkıntı yok.
Karşılıklı fikirlerimizi çarpıştıralım, hakikat ortaya çıksın.
Tamam, ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
Şunu örnek vermek istiyorum. Ben şimdiye kadar M H P'ciydim, ülkücüyüm de. Neden şimdi böyle oldum? Bunu bir sorusunu sor bana bakayım.
Olabilir. Senin fikrin değişebilir. Evet.
Abi emin ol hiç merak etmiyorum ya.
Bu ama bak, bak şimdi.
Senin gibi ben vallahi çok gördüm.
Senin abi senin fikrin değişmiş
Hiç merak etmiyorum abi.
İşte senin gibi
olabilir.
Senin kafa yapını ben çok iyi biliyorum abi. Sen ben seninle konuşmak istemiyorum.
yok, kafa yapısı değil.
Az önce senin hakaret ettiğinden sonra ben seninle konuşmak istemiyorum abi.
Yok yok. Sen ya sizin gibi hakikaten ben karşılık veririm.
Bak abi sen az önce çok farklı bir cümle kurdun.
Karşılık veririm.
Şimdi tekrarlamak istemiyorum burada.
Siz de hakaret ediyorsunuz bizlere.
Bak bak kardeşim bak ben de.
Siz de bizlere terörist diyorsunuz. Bak o en azından yalancı dedi.
Bak.
Siz bize direkt terörist diyorsunuz.
Tamam, ben de size şöyle bir şey söyleyeyim abla.
Tamam mı?
Terörist ne demek?
Ben
Terörist ne demek?
Terörist ne demek?
Siz bize direkt terörist diyorsunuz kardeşim.
bak ben de Trabzon
Silahlı örgütü destekleyen de silahlı örgütten olan da
Ya Hizbullah'ı destekliyorsunuz.
bu ülkenin milliyetçisidir değil mi?
Bunun neyinden bahsediyorsunuz?
Hizbullah desteklediğini, Hizbullah desteklediğini, beni dinleyin, beni dinleyin
Hüdapar,
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
ablacığım. Hizbullah desteklediğini herhangi bir mecrada ver, herhangi bir yerde göremezsiniz. Bu bir. İkincisi olarak da Hizbullah'la bunu bağlaştırabilecek ne biliyorsunuz?
Bir saniye, bir saniye.
Bana onu söyleyin.
Hüdapar'dan bahsediyorum. Hüdapar.
Tamam, ne biliyorsun?
Hüdapar.
Hüdapar'ın Hizbullah'ı desteklediğine dair ne biliyorsun? Bana söyle de ki şunu merak ediyorum abi, sadece merak ediyorum.
Söyleyeyim mi? Bir, bir dakika, hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
Domuz bağcılar abi, domuz bağcılar söyleyen.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Sadece merak ediyorum. Ben terör örgütü zaten.
Bir saniye, iki dakikalık bir belgesel hazırladım. Sayfamda var. Oradan aç izle. Tamam mı? Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun Zekeriya, Hizbullah bir terör örgütü değildir.
Zekeriya Yapıcıoğlu. Tamam, noktam abi. Ben de sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Yok.
Ay ben şunu da söyleyeyim. Bir dakika. Bir saniye söyleyeyim sadece.
Sizin
Bir dakika, bir saniye, bir saniye. Bir saniye cevap versin.
Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkarttığınız, muhalefette Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkarttığınız Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir konuşmasında biz P K K'lı yatan, hasta yatan teröriste de ziyarete gittik, Y P G'liye de gittik diyen adam gelip Y Y P G ve P K K'yı terör örgütü olarak görmüyoruz diyen adam Pervin Buldan mıdır artık ne bilmem o kadın.
Bravo, bravo.
Gelip gelip bir dinleyin beni. Ben sırtımı Y P G'ye yaslıyorum. Benim Cumhurbaşkanı adayım Kemal Kılıçdaroğlu'dur diyebiliyorsa, madem bu adam da dedi, bu adam bunları desteklemiyor, Hüdapar bunu dedi diye bunu destekliyor diyor, nasıl çarpıtabiliyorsunuz ya?
Peki çocuk katilinin mektubunu okutan kimdi kardeşim? Apo'nun mektubunu okutan kimdi?
P K K, P K K, P K K terör örgütü dediğimiz bu örgüt dünyada ilk beşe giren bir örgüt.
Apo'yla kol kola olan kimdi?
Senin bu örgüte istese
Ya Hizbullah'ın yanında P K K'nın şeyi bile okunmuyor. Bak Hizbullah da aynı, P K K da aynı. Hepsi benim vatanıma, hepsi benim vatanıma Mehmetçiğime kurşun sıkmaya çalışıyor.
hepsi terör örgütü. Hepsinin Allah belasını versin abla, ben bir şey demiyorum.
Hepsi aynı şey.
Evet, evet, aynı görüşteyim. Hiç sıkıntı yok abla, hiç sıkıntı yok.
Küfretmeyeceğim. Ama Hizbullah'la kol kola olup da
Şimdi bir milliyetçi olarak, bir milliyetçi olarak, bak bir saniye, bir saniye.
Abla söyleyemezsiniz. Doğru bulmuyorum abi. Onların beş yasasını da doğru bulmuyorum.
Bir milliyetçi olarak, bir milliyetçi olarak şehit Emniyet Müdürümüz, Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okkan'ın katillerinin serbest kalması senin kanına dokunmuyor mu?
Gaffar Okan, Glad, Gaffar Okan Gladio tarafından zamanın Gladio'nun
Peki onun katilleri şu an nerede? Şu an Gaffar Okkan'ın katilleri nerede?
Gladio'nun tamam söylüyorum abi.
Şu an Gaffar Okkan'ın katil nerede abi?
Diyarbakırlı e, o zamanlar teğmenlik görevini üstlenmiş bir tane adam vardı.
Hı.
Tam ismini hatırlamıyorum. Bir tane komutan tarafından altı tane terörist tarafından katledilmiş bir adam. O zaman Hizbullah basın sözcüleri tarafından da açıklanmayan bir konu olduğu için herhangi bir şekilde adımda e, herhangi bir açıklamada bulunmadıkları için Hizbullah'ın üzerine yıkılmış.
Sen bu otuz dört kişilik ekipten mi bahsediyorsun?
Gaffar Okan'ın aynen abi. Gaff
Bunun bunun yalan olduğunu çok iyi biliyorsun değil mi dostum?
otuz dört abi neye yalan olduğunu çok
Bak otuz dört kişilik e, ekipten bahsediyorsun. Ondan sonra İran'a kaçırılması, İran'dan bir uçakla tekrardan Diyarbakır'a sözde o uçağın düşürülmesinden bahsediyorsun. Doğru mu?
Aynen.
Bu yalan. Bu yalan.
altı altı tane terörist altı tane terörist tarafından şehit oldu.
Bak şu anda sabahtan beri bak. Gel. Tamam.
beş tane evet.
Bir ay kadar önce, bir, bir saniye, bir
Mesele o değil.
Gaffar Okan'la
Bir saniye.
saniye bir şey söyleyeyim mi?
Yo, ben bir konuşayım gireceğim zaten.
Bir, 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 bir saniye, bir saniye.
Tamam.
Bir ay kadar önce Hüdapar'ın, bak Hizbullah'ın demiyorum, Hüdapar'ın yayınlanmış bir makalesinde Gaffar Okkan zaten ölümü hak etmişti, Müslümanlara zulmetti diye bir makalesi var.
Yo yo. En Hayır hayır. Ha.
Okudun mu bunu?
Çok o onu bu çok boş.
Okudun mu?
Yok, onu okumadım abi.
He, o böyle bir şey okusan ne düşünürsün?
Böyle
Hüdapar bak, Hizbullah demiyorum. Hüdapar söylüyor bunu. Gaffar Okkan zaten ölümü hak etmişti.
Tamam, mesele o değil. Hangimizin teröristi daha iyi meselesine giriyor.
Heh, bitti.
C H P diyor, C H P'yi bağlamak, AK Parti'ye bağlamak meselesinden ayrı. Bak şu anda asıl mesele, tamam mı?
Sen ne dedin dayı? Gaffar Okkan ne dedin?
Bizim, bizim
Ölümü hak etmedin dedin sen.
Hayır, ben demedim. Ben demedim.
Ben öyle duydum da.
Ben demedim.
Kardeşim.
Onlar diyor, onlar.
Şimdi bak.
onlar diyor. Onlar diyor dayıcım.
Hüdapar diyor.
Hüdapar'ı kenara koy.
Tamam.
Hüdapar diyor.
Tamam, kenara koy.
Evet.
Koy.
Evet.
Sen kaç senesinde askerlik yaptın?
Ben e, seksen iki.
seksen üç, doksan üçte askerlik yaptın mı sen?
doksan üç o benden on sene sonra.
Ya ben size bir şey soracağım sana.
on sene sonra.
Ya kardeşim, abicim, bak sen benim büyüğümsün.
Hı. Eyvallah.
doksan üçte askerlik yaptın mı?
Kaç tane kaç tane as- asker kardeşini silahsız bir şekilde otobüste katledenleri gördün mü sen hiç?
Daha önce yaptım diyor dayı.
Evet gördüm.
Nerede gördün?
Evet ben bu vatanın evladıyım.
Ben de bu vatanın evladıyım da yanlış gözlükle bakıyoruz.
E ben var. Sen sen gördün, sen gördün ben görmedim mi?
Hayırdır? Hayırdır? Silahsız insanları otobüste katlettiler askere giderken.
Evet, evet.
Ee, ee, tamam aynı fikirdeyiz de yani nasıl olacak?
Allah bin belasını versin. E, e aynı fikirdeyiz daha ne? E daha ne?
Nasıl olacak?
E daha ne? Ne ne nasıl olacak?
Na, tamam nasıl olacak?
Nasıl olacak abi işte?
Nasıl olacak? Ben sana soruyorum.
Bütün teröristlerin Allah bin belasını versin.
E, tamam aynı fikirdeyiz.
Kanımızın son damlasına kadar savaşırız onlarla.
Peki na, na, nasıl olacak baba?
Bitti.
Nasıl olacak?
E sen söyle abi nasıl olacağını.
Nasıl olacağını sen söyle.
Çözümü sen söyle, ben soruyorum.
Milliyetçi Türkiye olacak. Nasıl olacak?
Evet. Tamam, kim yapacak milliyetçi Türkiye'yi?
Allah'ın izniyle AK Parti değil kardeşim biz. Hayırdır? Biz Türk milliyetçisiyiz. Hayırdır? Biz Turancıyız.
Bir dakika bir saniye, bir saniye o zaman o zaman o zaman bir saniye.
Biz ülkücüyüz. Hayırdır?
Bir saniye delikanlı ne dedi? AK Parti milliyetçiliği getirecek dedi.
Ben o
Söyle abi, ben de Bozkurt'um.
şu anda şu anda bir bir proje var.
Söyle abi.
Tamam.
Projeyi sen biliyor musun?
Hangi projeden bahsediyorsun?
Rahmetli Alparslan Türkeş'in oğlu Tuğrul Türkeş'in Lig diye bir projesi var. Biliyor musun?
Yok bilmiyorum.
Ya bilmiyorsan oku.
Tamam okurum. Tabii.
Bütün Türk milliyetçileri yarın bir gün ayağa kalkacak kardeşim. Öyle yapma.
Eyvallah.
Biz Türk milliyetçisiyiz. Sapına kadar ülkücüyüz.
Eyvallah.
Fark etmez.
Kim abi? Bizim liderimiz kim abi?
Olacak kardeşim. Bu, bu millet bak üç kıta yediniz değil mi?
Abim.
Üç kıta yediniz.
Abim.
Bak abi bak bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Kardeşim. Bak aynı fikirdeyiz. Ya ben Türk milliyetçisi olarak konuşuyorum. Kendi adıma değil.
Eyvallah.
Ben tamam sempatizan olabilirim M H P'nin. Ama Devlet Bahçeli'nin Devlet Bahçeli'nin yaptığı ideolojiye farklı bakıyorum. Tamam ama bizim liderimiz farklı.
Evet abi.
Ha, sen oy kullanabilirsin, kullanmazsın.
Aynen ben de.
Dayıcım ama senin liderin değil mi? Doğru mu? Dur bir şey diyeceğim, gireceğim ben.
Abi bak baba, baba.
Senin liderin şu anda gerçekten ülkücülük ya da Turancılık üzerine gidiyor mu?
Abi bak başka bir şey konuşuyoruz şu anda.
Bunu konuş benimle. Ben sana tamam diyeceğim.
Bak benim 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 farklı bir şey söylüyorum sana bak şu anda farklı bir şey söylüyorum.
Şu anda tamam. Ama yanlışa yanlış demek
Abi bizi bizi
Ya ben
lazım kardeşim benim.
zedeleyecek, bizim menfaatimizi zedeleyecek herhangi bir şey yaptığında
ben
Tamam şunu söyle.
ben düşünmüyorum.
Senin ideolojinin üzerinden gitmeyen ve senin ideolojine ters olan insanlarla bir olan adamı, tamam mı?
kardeşim ben
Nasıl bir olabilirsin?
ya Allah bak bir şey dedim mi ben?
Ben de size şöyle bir şey
Farklı yollar aramak
Dedim mi?
söyleyeyim abi.
varken, farklı yollar, bak şu anda
Benim evet.
Olsun, herkesin fikri
Sinan Oğan da var değil mi?
Evet.
Tamam
kendine.
Ümit Özdağ da var değil mi?
baba bir şey demiyorum.
Şimdi bunlar varken mesela neden Devlet Bahçeli ile aynı yola gidiyorsun?
Ha.
Abi ben Devlet Bahçeli'nin çok büyük bir devlet adamı olduğunu ve onları bu bu
Eyvallah.
Ben inanmıyorum.
bu bu Milliyetçi Hareket Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi'nden de onları ihraç ettiğini gerçekten doğru buluyorum abi.
Peki senin ideolojine ters hareketler ne? Onlarla birlikte gidiyorsun.
Sinan Ateş cinayetine ne diyorsun?
Hayır.
Bir saniye, bir saniye.
Bebeğim. Ha onu da
Sinan Ateş
Sinan Ateş
tam onu
cinayetine gelin.
cinayetine ne diyorsun?
Ama
Sinan Ateş cinayeti de aynı zamanda derin devlet altında işlenmiş, derin devletin altına
Tamam.
Peki niye taziyede
Peki bunun,
atılmış bir suç.
bulunmadı Devlet Bahçeli?
peki hayır, derin devletten bahsediyorsun değil mi?
Neden taziyede bulunmadığını da söyleyeyim abi. Gelip
Derin devlet tarafından yapıldığını bahsediyorsun değil mi? Şu anda tamam kardeşim benim.
kesinlikle öyledir. Cenazesine niye gidilmedi?
Sinan Oğan'ın bak çok güzel söyledi abi. Cenazesine nasıl gidilemiyorsun? Senin eski ülkü ocaklarının başkanı, seni temsil eden bir adamın nasıl cenazesine gitmez?
hayır. Ya arkadaşım bak ben sana bir şey söyleyeyim. Sen biliyor musun? Sen bir saniye sen neyi biliyorsun?
Sana koymaz mı şahsen? Bana koy, koydu benim. Bana şahsen
Abi bak ben
Bak ben sana bir
koydu.
abi bak biz de Sinan Ateş davasının
şey söyleyeyim mi? Bak şimdi bak ben
Ha, buyur.
arkasındayız.
bir ülkücü olarak sana soruyorum.
Buyur abi.
Bir ülkücü olarak sana soruyorum.
Buyur.
Rahmetli Alparslan Türkeş tek bir kelimesi var.
Tamam.
Bir şey tamam söyle abi.
Tek bir kelimesi var. Eğer dedi, eğer Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün yoluna giderse ben Milliyetçi Hareket Partisi'ni kurmaya olmazdım dedi.
Tamam.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bana kardeşim yaşın ermiyor.
O, o ayrı mesele. Bir şey söyleyeyim abi, rahmetli Alparslan Türkeş'in kemikleri sızlıyor.
Bak yaşın ermiyor.
Kemikleri sızlıyor.
Yaşın ermiyor.
Yaşım ermiyor ama okuyorum,
Rahmetli
Bak
öğreniyorum abi.
Atatürk'ün de kemikleri sızlıyor abi.
bak yaşın ermiyor.
Ha?
Atatürk ilkesini
Bak.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
bilmeyen adamı Cumhurbaşkanı adayı ilan ediyorlar ya.
Abi, abi ona bakarsan Binali Yıldırım İstiklal Marşı'nı te- okuyamıyor, okuyamıyor, ezber
Rahmetli bak rahmetli al, abi dinlemiyorsun. Ya dinlemiyorsun ki beni.
Abi
okumaya çalışıyor.
Dinle.
ben...
O da var.
Mevzu bahis vatansa hepimiz ölelim.
Gerisi teferruattır, o ayrı mesele.
Hepimiz ölelim. Makamsa hepsi ölsün.
En doğrusunu söyledin, doğru.
Makamsa hepsi ölsün. Ama rahmetli Başbuğ'un sana bir Alparslan Türkeş'in bir lafını söylüyorum sana.
Söyle.
Diyor ki eğer Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün çizgisine gitseydi ben bu Milliyetçi Hareket Partisi'ni kurmazdım dedi.
Tamam.
Tamam mı? Bunda sabık mıyız?
Tamam. Tamam, doğru söylüyorsun abi.
Ee, Milliyetçi Hareket Partisi şu anda Alparslan Türkeş'in arkasından ilerliyor mu?
O onu istişare yapacağız.
İzinden ilerliyor mu?
Onu öyle bir şey yok.
Hayır.
Bak.
İlerlemiyor.
Hayır bakın hanımefendi, hanımefendi.
O da öyle demiyor yani.
Bak ben de
Abla senin destekçin ilerliyor mu?
Tartışmamız gerekiyor.
bak şunu şöyle söyleyeyim.
Tartışmamız gerekiyor.
Şunu şöyle söyleyeyim, söyleyeyim. Şunu şöyle söyleyeyim. Ya bir saniye abi.
Arkadaşlar bir dakika.
Ben özür dileyerek söylüyorum bakın. Milliyetçi Hareket Partisi'nin on beş Temmuz'daki süreci, bak on beş Temmuz'daki süreci arkasındayım. Ama bir senelik sürecin arkasındayım. Niye biliyor musun? Bu vatan hainlerin paketlenmesi ya da içeri atılması yönünde ben Devlet Bahçeli'nin yanındayım.
Abi.
Ama bir sene sonrasında yanında değilim Devlet Bahçeli'nin.
Abi.
Bu iki.
Sen şu anda
Abim helal olsun.
Bak
Sana helal olsun.
sen onu bunu boş ver abi.
En azından doğruyla yanlışı görebiliyorsun.
Her şeyi, her şeyi bırak.
ben doğruyu söylüyorum.
Sen
Abla ama sen göremiyorsun, cidden göremiyorsun.
Göremiyorsun ama.
Senin kendi, sen az önce ne dedin ablacığım?
sen de göremiyorsun dostum.
Bu adam milliyetçiliği ahlaklı almadı mı?
Başbuğun, başbuğun arkasından ideolojisine ilerlemeyen bir adam dedin. Senin şu an Cumhurbaşkanı olarak desteklediğin adam Kemal, Kemal Atatürk, Mustafa, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ideolojisinden ilerliyor mu ablacığım ya?
Peki bunu neye dayanarak söylüyorsun?
Şimdi
Çok merak ettim.
Ya ben bunu sor.
Neye dayanarak söylüyorsun
Çünkü abi ben sana şöyle
bakın
mesela bunu?
söyleyeyim.
o genç kardeşim bir saniye.
Şu anda mesela M H P Turancılık üzerinden gerçekten ilerliyor mu dostum?
Genç kardeşim.
Abi ben
Genç kardeşim.
Gerçekten ilerliyor mu? Bana bunu net olarak söyle ki ben sana diyeceğim.
Abi ben vallahi araştırdığım kadarıyla söyleyeyim.
Genç genç ülkücü kardeşim.
Gerçekten şu an ideolojisinin bana uyduğunu düşünmüyorum. Yalan yok.
Benim canım ciğerim.
Peki bak şu var. Şundan bahsediyorum.
Bak bir saniye.
Ya abi biz sadece bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Gerçekten gireceğim.
Söyle bakalım.
Şu var kardeşim. Birincisi M H P oy verdin mi? Verdin değil mi? İnanıyorum ki verdi.
Ne oluyor?
Farklı yollar aramayı niye düşünmüyorsun?
Dönüyor mu?
Çünkü şöyle.
Şimdi bak ben ben mesela hiçbir şekilde hiçbirini desteklemiyorum.
He yok yok.
Hı hı.
Ama diyorum ki kardeşim bu ülkede değişim şart. Bu ülkede değişim şart. En azından bak herkes diyor ki o gelse yapamaz diyor. Ya abi görmeden nasıl bilebilirsin? Ben şeyh değilim, şeyim.
Abi sen bakkala emanet etmiyorsun ha. Sen şuradaki fırına emanet etmiyorsun abicim.
Bakkala tamam. Sen diyorsun ki aynen ama şu var.
Sen beş sene
Şu anda şu anda kardeşim yönetim yönetim farklı yerlere gidiyor. Bak şeriat şeriat şerif bak dur bir.
ne olmadı ya? Senin neyin eksik ablacığım? Senin neyin eksik ya?
Şu anda şu anda birlikte oldu. Dur dur dostum.
Tamam sen. Abla senin temeli mi var?
Pardon canım benim. Bir saniye.
Senin ne ailenin temeli var?
Bir saniye. Bir saniye. Şu anda şu anda
Gençler, gençler sakin.
Son bir şey diyebilir miyim?
birlikte olduğu yeniden Refah. Ondan sonra Hüdapar şu anda şeriatı getirmeye çalışıyor değil mi?
Arkadaşlar benim kardeşim bir konuşsun. Bir şey diyebilir miyim?
Pakistan olsun, Afganistan olsun bunlar şeriatla yönetilen.
Şeriat dediğin nedir abi ya?
Çok istiyorlarsa gitsinler Taliban'ın yönettiği Afganistan'a gitsinler. Ya biz Müslümanız diyoruz değil mi kardeşim? Oradaki Müslümanlar o zaman niye şeriattan kaçıp bu ülkeye geliyorlar?
Tamam, ben de size şöyle bir şey söyleyeyim.
Ama bak bunu dayatmaya çalışıyorlar kardeşim benim.
Şeriat Osmanlı zamanından sonra abi şeriat Osmanlı zamanından sonra düzgün bir şekilde yönetilmemiştir.
Dayatma. Çağ değişti biliyorsun değil mi?
Osmanlı zamanından.
Tamam çağ değişti ama farkındasın değil mi?
Yani.
Abi çağ değişti. Ben de size oraya geliyorum.
Hı?
Şimdi senin başka ülkelerde yapılan şeriatla bu ülkede yapılacak olan şeriatı bir kere görmeden böyle bir yorum yapamazsın.
Hafta içi yayınlanır. Şimdi elime gündüz, gündüz de çektik ya, onları yayınlayacağız.
Tamam sen de Kılıçdaroğlu'nu
Sahilde.
Senin Tamam, ben de size şöyle bir şey söyleyeyim.
görmeden ya da başka yönetimleri görmeden yargılıyorsun o zaman. İkisi aynı şey.
Ama bak sen de şeriatçı adamları yargılıyorsun. İkimiz de aynı şeyi yargılıyoruz. Senin yargıladığın da aynı, benim yargıladığım da aynı.
Tamam senin düşüncene zaten saygım var.
Farklı ideoloji.
Ona yani hiçbir sıkıntı
Benim de sana saygım var ama benim sana söylemek istediğim şu. Sen bana soruyorsun ya neye dayanarak veya neye görerek böyle bir şeye, ideolojiye devam ediyorsun.
yok. Ama
Ben de sana şöyle söylüyorum.
Bu ideolojik şey bitmez.
Ben kendi ben kendi davama bakıyorum abi.
Bak.
Diğer partilerin davalarına da bakıyorum.
tamam.
Kahrolsun ki herkes birbiriyle birleşmiş, herkes ortak bir Cumhurbaşkanı adayı çıkartmaya çalışıyor.
Aynen.
Saadet Partisi dediğimiz adamlar atıyorum abi bu ülkede hepsi artık birbirlerine ayrıştırmış bak yalan yok.
Ha.
Şu an bu örneğimi yanlış algılamasın kimse.
Evet tabii.
Saadet Partisi çok zamanda salladığı, Cumhuriyet Halk Partisi de yan yana oturuyorsa, Milliyetçi Hareket Partisi Devlet Bahçeli çok zam çok salladığı Recep Tayyip Erdoğan'la aynı masada oturuyorsa ikisi de benim gözümde aynıdır.
İşte ben de sana diyorum farklı yollara bak. Ben sana demiyorum ki bak ben sana demiyorum ki bak ben sana demiyorum oraya destekle.
Ben de size şöyle bir şey söylüyorum.
Ama kendine farklı yollar al. Şu anda mesela Turancılık üzerine gittiğine hiç inanmıyorum ben M H P'nin.
Abicim ben bir şey demiyorum. Ben size bir şey demiyorum.
Sinan Oğan olsun. Ondan sonra İYİ Parti var. Tamam İYİ Parti'ye de belki güvenmiyorsun ama Zafer Partisi var. Farklı farklı partiler var. Ama tek bir kişiye bağlı kalma.
Tamam abicim ben de size şöyle bir şey söylüyorum.
Ha.
Bakıyorum abi, değerlendiriyorum. Bizim günümüzde sosyal medya çok meşhur değil mi?
Tabii.
Senin şu anda şurada başına bir şey gelse ben ilk sosyal medyadan öğrenirim. Senin en yakındaki adam sosyal medyadan öğrenir. Artık her şey bu kadar yayılmışken kusura bakmayın da ben sosyal medyanın da çok fazla yandaşlardan dolduğunu düşünüyorum. Hem bizim tarafımızdan hem de farklı düşünceler tarafından. Abi artık gençliğin de aklını bunamışlar.
Tamam.
Senin de yaşlısının da aklını
Uzun
Şarj mı bitiyor?
bunamışlar.
uzun uzun lafın heh.
Yaşlıyı, yaşlıyı.
Son sözleri söyleyin, şarj bitiyor.
Sor. Tamam, tamam abi.
Tamam, uzun lafın kısası dostum.
Abi.
Şunu söyleyeceğim. Eğitiminin ile iyi ilerlemeyişi, liyakatsizliğin oluşu ülkede, tamam mı? Ondan sonra rantın olması, çeteleşmenin olması, bunların sebebi Cumhuriyet Halk Partisi değil.
Tamam abicim bir şey demiyorum.
Bunun sebebi iktidardı.
Ben de size şöyle bir şey anlatayım.
Bunun değişmesi lazım. Ben sadece sana bunu söylüyorum.
Abi senin ülkene doğru söylüyorsun ama ben de daha öncesinden karıştırdığım kadarıyla.
Düşünce senin düşüncen.
Abi şarj bitti.
Bakıyorum abi.
O zaman ne diyoruz? Ben Kemal geliyorum.